Evet, bir maça Immortal. Bakalım geliyor mu o güzel sahne. Umarım gelir. Büyük ihtimal gelmeyecek. Yeni harita gelecek ve yenileceğiz. Haydi bismillah diyelim ve maçımıza girelim. Immortal olursak iyi. Split oğlum, nice. Severiz. Killjoy'umuz var. Selamünaleyküm.
Nokta Reis.
Naber kanks?
İyidir abi. Hadi bir el daha Sage oynayayım ya.
Al al oğlum, entry main dedin sen.
Yok ya. Pek ısınmadım.
Kanka Sage'i bana sal ya. Hiç şey yapma.
Tamam.
Başka bir şey oynayabiliyorsan.
Ya bu maç lose. Oğlum modum yükselmedi. Niye ya? Benim modum düştü ya. Video çekiyorum ya, modum düşüyor ya. Şu an tam böyle efkarlanmalık bir ortam var niyeyse. Şimdi bir de yenilirim, tam efkarım. Bıktık ya, bıktık ya. Bu videonun başlığı da bıktık ya olsun. Bıktık ya edit olsun bu da.
Bıktık ya, bıktık ya.
Karşı iki yüz yetmiş dokuz level falan var oğlum. Karşı çok fena geliyor. Bangır bangır. Püfür püfür. Bakalım neler yapacaklar. Büyük ihtimal yenileceğim ya. Büyük ihtimal. Çok büyük ihtimal hem de.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi? Alındım, gücendim.
Dönüyor dönüyor su.
Spike bizde. Spike bizde.
İki, iki burada. İki burada.
Suva. Aa, sağda. Bıç bıç bıç.
Çok iyi ya.
Ulan başta bıçak koştum, baktım arkadan sıkıyorsunuz. <laughs> Aldım ama. Şimdi yap. Şunu şuraya koyayım. Şuraya. Bunu da şuraya. Bunun da yeri burası. Mid koşuyor lan hızlı.
Koşuyor sana. Jet.
Reyna yakın, Reyna.
Solunda solunda.
Oyna oyna oyna.
Sağ yakın sağ yakın. Smoke var.
Kanka B'de gir. Aa, B lan B.
Sarmal bomba çıktı.
<laughs> Lol. Diğerini bilmiyorum ha.
C T dolaşmış olabilir. C T dolaşmış olabilir.
Ben orba alacağım. Vurmayın.
Burada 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 burada.
Nice. Aa, kamera kır, kamera kır Reyna. Ne diyor oğlum bu salak? Duymuyorum bile.
Vay canına! Ne diyor bu?
Helal.
Oğlum ne oluyoruz da?
Helal.
Kanka bak Cypher buraya kamera atıyor, onu kırın ha. İzledi az önce sizi. K S atmışım lan Viper'a. Sövse yeridir ama.
Güzel iki el daha bizde, hadi satmayalım.
Aynen kanka. Alırsam maçı immoyum haydi.
Ben ne olduğunu bilmiyorum lan rank.
Yarışım alırsa.
Kanka banım yeni açıldı zaten. Bakalım neler olacak. Ne?
Ne bana?
Kanka bir defa birine çok ağır sövdüm, ban yedim ama.
Şerif oynuyorlar. üç mid var.
üç mit var en az.
üç mid var.
Dikleyelim birlikte. Kırdım kamerasını. Körü kır. Ha.
Kör oldum.
Ne yapıyoruz? Ne? Hangi elodayız ama ya?
Harbi.
Harbi az önceki maç da böyleydi. What the fuck.
B, B, B oynuyor. B oynuyor. Muhtemelen B oynuyor. Dikkat et.
Giremez ki.
Taretin kapanmadı mı?
Ya alarm botum kapandı da. Bilemedim. A'da oynamış olabilir. Gerçi Spike bizde. Abi nerede? Heaven'da lan. Kanka bu eli alırsak oyundan düşerler. Ağır düşerler hem de.
Hemen dönmeyin ya.
Ben B'de. Oğlum o nasıl ötmedi? Ta iki tane.
Kesin çık. Ben de. Ben de.
<laughs> What the fuck? Gören oldu mu lan benim vuruşu?
Ya.
<laughs> Ha, yapıyoruz ya bu oyunu.
Atarım.
Alarm botum çalışmadı lan. Buraya olunca. <laughs> Aha bak.
Eyvallah.
Ben de diyorum niye çalışmadı? Buraya koy abi.
Evet.
O iki iki. Heaven, Heaven yakın, C T sızdı. C T sızdı.
Helal. Main olabilir.
Main main. Çok iyisin be kanka.
Ha. Helal böyle.
Oğlum hard şu an bak hard. İmmo oluyorum kardeş. Alırım bir hayırlı olsun. H O H O S J.
A W P istiyor.
Neydi lan bu videoda bir şey demiştim.
Sen uzaktaymışsın. Okey, tamam.
Ağzıma bir şey takılmıştı ya.
Bıktık ya. Bıktık.
Yo amına değil. Neyse hatırlamıyorum ya. Koy götüne. Karız. Güzel bir maç oldu ya.
A'ya atardı.
Güzel bir maç oldu yani.
Bir elli bu arada.
En arka köşeye gitmiş. En arka köşeye araba gitmiş.
Bol atmış.
E, alı koyuldu. Ha, koyulmamış. Gel lan buraya. Ben niye ölüyorum abi? Ben niye ölüyorum ben? Benim M V P olmam lazım. Mid sokmayacağım. Jet A'ya bak. Sen, Cypher da buradaydı.
Vent geliyor.
Nasıl la?
Vent'te var.
A plant diyor, A plant diyor.
Yerleştirildi.
Heaven olabilir, dikkat edin.
Dikkat et.
Vent var abi. Adam üstüme atladı Superman gibi ya.
Ne kadar komik.
What the fuck? Kanka oynasanıza sayda tek o.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka ben A mı geçsem ya? Soğudum oyundan, soğudum o.
<laughs> Kalk kanka orada.
Oğlum adamlar <laughs> gelmiyor. Reyna izle bak. Vuramadım kanka. Beyler B ya bu.
Allah belanı versin. Allah seni kahretsin.
Mid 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 var.
B.
Mid B var. Mid B var. Heaven çıkıyor. Kontrolümüz yok Heaven'da.
Nasıl vur vur kırk? Mid'le B ben de, siz A'yı tutun yeter. kırk ne ya? Oh.
Eli al bıç. Kaldır kanka.
Ya.
Ele al bıç deyince adam bir kendine geldi, bir şeyler oldu.
Yıl aldı. Adam komisyon aldı lan Rivay'da.
yüz yirmi. Aptal gibi oyun oynuyorlar, ben de aptallaştım.
Peki ya bir insan bir şekilde beyin kapasitesinin yüzde yüzünü kullanmaya başlarsa acaba ne olur?
Yüzde yüz mü?
Evet.
Site'da.
Site'da, site'da bir tanesi. Girme.
Reyna onu alırsan döneriz.
elli üç.
Ya otuz kanka. Heaven atlayacak biri, diğeri rampada.
Çözsen.
Helal be.
Ve
Çözüyor çözüyor.
Almışım lan.
<laughs>
O kadar fokuslandım ki.
<laughs> Abi bu adam bak öğren duvara atmış ya. Abi Heaven da var lan. Heaven Heaven.
ya bu ne biçim bir oyun am.
Last City Last City.
Koş koş.
Çaldım kanks. Ya da çalmadım, ace attım. Elinize sağlık boys. Evet, Immo geliyor mu? Immo, elleri görelim. Tekrar bir Immo hayırlı olsun. Pat, hadi eyvallah. Hadi eyvallah. <laughs> Gene Immo olduk. Arkadaşlar beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Bay bay. Ha bu arada videoyu beğenmeyi ve kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bay bay.